Sizin de süt ve ürünlerini tükettikten sonra hazım veya sindirim sorunu yaşadığınız zamanlar oluyor mu? Tüm bunların sebebi laktoz intoleransı. Çünkü süt ve ürünlerinin içerisinde, yani türevlerinin yoğurt, kefir, peynir gibi besinlerin içerisinde laktoz adı verilen bir şeker vardır. Bu bir şeker formudur, karbonhidrat formudur. Bir başka form glikoz, sukroz, galaktoz, dekstroz ve laktoz bunlardan bir tanesidir. Laktoz süt ve ürünlerinin içerisinde bulunan karbonhidrat yani şeker formudur. Süt ve ürünleri yani türevleri makro besin olarak protein grubunda yer almasına rağmen içerisinde karbonhidrat da bulunan besinlerdir ve bu karbonhidrat laktoz adıyla adlandırılır. Ve bu laktoz bize ne yapıyor? Bazı genlerde, özellikle Türk geninde laktoza hassasiyet, intolerans vardır. Ve bu intolerans, yani vücut bunu işleyemez. Bu intolerans, bu hassasiyet bizim sindirimimizde sorunlara yol açar. Nasıl sorunlar? Gaz, şişkinlik, ishal veya kabız. Bunların hiçbirisini yaşamak istemeyiz tabii ki. Şimdi laktoz intoleransı olan kişi bunları tükettikten sonra zaten bu sorunlardan birini yaşıyor. Yaşamamak için ne yapılabilir? Son birkaç yıldır market raflarında sindirimi kolay süt, yoğurt ve peynir ürünlerini görmekteyiz. Hatta kefir de bunlara eklendi. Laktozsuz süt, laktozsuz kefir, laktozsuz yoğurt veya laktozsuz peynir tercih edebilirsiniz. Bu bir çözüm olacaktır. Fakat bu ürünler çok kısıtlı çeşitlilikte. Sadece bunlardan yana beslenmeniz gerekiyor, sindirim sorunu yaşamamanız için. Bir başkası ise vegan olmanızdır. Bunu da deneyimleyebilirsiniz. Bir başka seçenek de Türkiye'de çok geri bu konuda ama laktaz enzimi satılır. Almanya'da yaşayanlar bilirler. Oradaki bazı marketlerde kolaylıkla ulaşılabilen bir üründür. Tablet formundadır. Küçücük tabletler. Biz bir süt ürünü tüketmeden önce laktaz enzimi içeren bir hap tüketiriz ve bu süt ürününün yan etkisini, laktoz sorununu ortadan kaldırır. Bizim laktaz enzimi eksikliği sebebiyle laktoz içeren süt ürünlerinde sindirim sorunu yaşamamızdan dolayı laktaz enzimi bazı süt ürünlerinde üreticiler tarafından içine katılır.
Ama her süt ürününde laktaz enzimi eklenmediği için eğer normal mesela kaşar peyniri, tost peyniri, başka bir peynir türü veya süzme yoğurt, mesela laktozsuz süzme yoğurt bulamazsınız ki gerçek yoğurt süzme yoğurttur. Protein oranı %9'dur. Bunu tüketmek istiyorsanız öncesinde laktaz enzimi almanız gerekiyor. Bazı eczanelerde bulabilirsiniz. Fakat onun dışında dediğim gibi veganlığı tercih edebilirsiniz. Bunu deneyimleyebilirsiniz. Size iyi geliyorsa bir süre kendinize bu konuda şans verebilirsiniz. Veya sadece laktozsuz süt ürünleri tüketebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.